Bir dakika anlatıyorum. Buraya mı geldik? Musul. Bir dakika. Peşmerge kardeş. Bunu tanımam. Bir dakika olmaz. Bir dakika sen o zaman böyle yap. Biz masada Amerika ile anlaşabiliriz. Biz kendi, şimdi çünkü Türkiye'de bir ülke. Ayağa kalktığı zaman tek başına kalkabilse, anladım yani bir kabile değil ki bu Türkiye. Hani oldu hani Afrika'nın bir Kongo Cumhuriyeti'nin bilmem ne kabilesi olsa kendi anı seçimini yap bitir. Ama Türkiye yaptığı her hareket, attığı her adım, e, yapmış olduğu her meydan okuma dünyayı etkiliyor. Diyeceksin ki aslında etkilememesi lazım. Aslında doğru etkilememesi lazım. Ne işi var on dört tane ülkenin Cerablus'ta mesela?
Ne?
Ne işi var Finlandiya'nın? Ya, geçen gösterdik, hatırlıyorsun.
Musul'da.
Mesela Finlandiyalı askerlerin sorsan şu Vikinglerin ne işi var mesela Musul'da? Soruyor musun Finlandiya? Sormuyorsun. E ben de orada tasarrufumu kullanırım. Burası benim sınırım. Amerika şu anda Türkiye'nin gücünü biliyor. Ha, e, mesele on, on da bir, bir, birkaç kelime de Gülen'le ilgili söylemek istiyorum. Ama e, ben e, bu dönemden daha ümitliyim. Hani bundan daha kötüsü olmaz zaten. Obama ile biz buraya kadar geldik. En son iki yüz tane P Y D'liyi orada indirdik aşağı. Etkisiz hale getirdik. Türkçesi öldürdük. Ama içerisinde birkaç tane Amerikan askeri vardı. Bunu söyleyemedi Amerika.
Evet.
Ağzını açıp da arkadaş iki tane Johnny gitti orada diyemedi. Arkadaş burada ne işin var senin buradaki bana saldıran e, şeylerden, bu terörcü terörlerden ne işin var diye sorduğu zaman cevap veremeyecek. Diplomatik bir dille aman dediler ne oluyor? E, şimdi bu kadar açıktan savaştığımız bir yerde daha kötüsü olmaz. Trump'la anlaşır. Tüccardır. Bir de dış politikada da bu İsrail'in güvenliği konusunda da ortak bir nokta bulabilirsek, çünkü Amerika'nın önemsediği o. Biz kaç kaç aydan beri, yıllar, yıldan beri Cerablus, Musul diye bakıyoruz.
Evet. Zaten onu söyleyecek. Yani.
Arkamızda Gazze, Filistin meselesi var, unuttuk. Unuttuk resmen. Amerika bize unutturdu onları. Halbuki bizim davamız büyüktü. İki tane adam meydan okudu. Sisi, şey, e, Mursi ve Erdoğan. Bir tanesi indirdiler, bir tanesi kaldı. Refah kapısı da kapandı. Oradan biz buraya evrildik. Şimdi Fet, e, bu, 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 bu böyle. Fakat Fethullah Gülen meselesi, terörist başı meselesi şudur. Ben katılıyorum. Kolay kolay vermezler. Çünkü Fethullah Gülen'i verirsen Amerika'nın böyle kirli çamaşırı sokağa dökülür.
Evet.
Ama e, ben e, bu dönemden daha ümitliyim. Hani bundan daha kötüsü olmaz zaten. Obama ile biz buraya kadar geldik. En son iki yüz tane P Y D'liyi orada indirdik aşağı. Etkisiz hale getirdik. Türkçesi öldürdük. Ama içerisinde birkaç tane Amerikan askeri vardı. Bunu söyleyemedi Amerika.
Evet.
Ağzını açıp da arkadaş iki tane Johnny gitti orada diyemedi. Arkadaş burada ne işin var senin buradaki bana saldıran e, şeylerden, bu terörcü terörlerden ne işin var diye sorduğu zaman cevap veremeyecek. Diplomatik bir dille aman dediler ne oluyor? E, şimdi bu kadar açıktan savaştığımız bir yerde daha kötüsü olmaz. Trump'la anlaşır. Tüccardır. Bir de dış politikada da bu İsrail'in güvenliği konusunda